Press F, the shout the Foxy. F'ye basarsan Foxy'ye mi seslenirsin? Sanırsam öyle bir şey. Sanırsam ben bir bebeğim ve bu oyunun optimizasyonu neden bu kadar boktan? Ya da bana mı öyle geliyor? Sanırım evet, bana öyle geliyor. Evet, ben bu oyunu eskiden alfalarını oynuyordum. Emir kardeşim Allah razı olsun, oyunu önceden almış ki videosunu çekebiliyorum. Gel bakayım. Ama internette amına modları gördüğüme göre yani mod kesitlerini aşırı alfalarda böyle bir şey vardı ama ne ayak inan bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Geçebiliyor muyum? Sikim! Altıma sıçtım. Evet, insanlar Fredbear'le oynuyor ama ben neden Foxy ile oynamıyorum? Ben geçeceğim abi.
Hey.
Evet Bey. Merhaba Foxy. Öncelikle oyunu kafamı tazelemem lazım.
Hey.
E'ye basıp alıyorum. Evet. E'ye hatta basılı tutup da alıyorum. Şu şöyle bir şey oluyor galiba. Kafasına fırlattığım zaman.
Hey.
Dodge'luyor muydu? Bu var mı?
Hey.
Sikerim. Ama sen bana zaman bırakmıyorsun ki. Ben tam olarak ne yapabilirim?
Hey.
Ne sikerim bak. Tamam, tam olarak bana zaman bırakmıyor olabilirsin ama ayıp değil mi bu? Camını sikerim seni. Hayır. Orada baga mı girdin sen?
Hey.
Hey, baga mı? Baga girmemiş, kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı. Burada ne varmış? Burası da benim evim mi? Ben ne pislik bir adammışım. Gerçi ben sokak çocuğuyum. Evet, sokak çocuğu değilim. Sokakta oyun oynayan bir çocuk. Bu da benim komşumun evi oluyor sanırım. Başka bir komşunun evi.
Hey. <laughs> Geçemiyor mu karşıya sen? Sen karşıya geçemiyor mu? Sen buradan geçemiyorsun. Evet, hep geç. Evet, kaşınıyorum abi, ben kaşınıyorum amına koyayım. Televizyon izliyor. Evet abi, ben de bütün Hello Neighbor bilgime dayanarak bu oyunun amına koyarım. Amına koyamam. Kaç. Hayır. <clears throat>
Hey.
Ben kaşınıyorum abi, yok. Aslında arkasını dönükken. Korkuyorum amına koyayım ya. Ya çok korkuyorum. Orada kal. Orada kal.
Hey.
Aa, gözüm kamaşıyor lan ben buna baktıkça. Şu an sağ tık basılı tutuyorum. Sikerim. <laughs> Bütün video sadece çığlıklarla geçecek. Ve muhtemelen ben bu oyunun %1 bile ilerletemeyeceğim. Gider misin? Camını kırarım. Sikerim.
Hey.
Sanırsam Fredbear'i indirmeliydim. Arkasını döndü gidiyor ben. Camını kırarım. Kıramadım. Şunları toplayayım abi. Camını kırarım.
Hey.
<laughs> Kafana fırlatabilir miyim bunu? <laughs> Ya bak sen senin amına koyayım.
Hey.
Ya şunu alabilir miyim? Benim çöp kutum bu.
Alamadım. Çöplerini toplayayım mı? Al. Yeri burası. Abi neden? Al, bunların yeri de burası. Abi içinde yemek bırakmışsın ya. Çıkıyorlardı. Gelme. Ne olur gelme. Ben yokum. Hayır. <laughs>
Hey.
Dur orada. Dur orada. Kemiğini kırarım senin. Kafanı kırarım. Kafana uydu alıcısı fırlatacağım. Buraya gel.
Hey. Hey.
Kafana dildo fırlatacağım, gel. Neredeyim abi? Ey diyor bak sana diyor. Sen o arabayı nasıl takla attırdın ve oradan oraya nasıl? Komşu iyi misin? Teselli lazım mı? Alamıyorum. Ben aslında yoğun. Ben buradan vazomu alacağım.
Hey.
Ya sen ne biçim bir animatroniksin? Allah size belanı versin ya. Ya kutumla mı gitmiş o? Yo. Camını kıracağım. Kıramadım. Televizyon. Ya bak. Ne alayım? Kaç.
Bu bir, bu iki. <laughs> Tamam abi, bir şey demiyorum ben.
Hey.
Dur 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 dur. Siktir git, gözüm görmesin.
Hey.
<laughs> Çık artık. Ne olur çık artık. Niye çıkamıyorum ben buradan ya? Ne yapıyor şu an o? Dur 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 dur. Yarrağı yedik ya. Minecraft gibi. Musika. <laughs> Ben böyle çok uzaklara fırlatıyorum ya. Bunu yapamam. Başka ne fırlatabilirim? Kitap var. Kitap fırlatabilirim. Ya abi bak. Başka kitap fırlatırım ben de. Yaptım. Gelemezsin ki buraya sen.
Hey.
Ramiye. Korkuyorum.
Benim götümü sikecek şimdi. Gelme. Yukarı çek. Bunu al. Altını da aldım. Buraya gelemezsin. Uğraşma. Buraya gelemezsin. Nasıl gelmeyi planlıyorsun? Arabanı kırarım ha.
Hey.
Aynen ondan. Sanırsam çok hızlı. Ne yaptı la bu? Ben yine bir yere geldim. Anahtarları atmaktan vazgeçmeliyim. Arkaya gelemezsin değil mi? İnşallah. Geliyor mu?
Hey.
Kafana. Gel kafana fırlatacağım. Camın içinden geçti. Fırlatamadı. Ses yapma duymasın. Evet. Saklan. Saklan. Sanırım sol tarafı. <laughs>
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy. Now he's going to move like right along on the record.
Yatağın üstünde.
The cop guy?
Beni bulamaz herhalde.
Like why?
Kimse görmeden. Kimse görmeden. Çık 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 çık. Tamam. No mercy, come on. Ha. Bu kilitli oda bu.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Peki bu da kırmızı anahtar.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Dışı. Demin dışındaydı. Çık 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 çık. O kadar ilerleyebileceğimi düşünmemiştim. Şu an onu çağırmak istemeyiz. Evet, buradan geçiyoruz. Sonra buraya kapı atıyoruz. Şimdi gidiyoruz. Böyle açıyoruz. Sonra hızlıca gidiyoruz. Burayı açıyoruz. Bunu alıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Burayı da açıyoruz. Böyle gidiyoruz. Burayı açmıyoruz. Böyle gitmiyoruz. Buradan gidiyoruz. Sonra buradan, tamam, buradan gidiyoruz. Sonra buradan, ha, anladım. Demin doğru gitmişim. Sonra bu böyle. Sonra gelip bunu buradan açıyor. Açtık. Hop. Böyle. Böyle. Buradan. Bir bok anlamadım ben.
Böyle yap. Sonra böyle yaptı.
Hey.
Sıyırdım abi. Tamam. Sonra bunu bundan böyle kaçıyorsun abi. Ve tuttu abi. <laughs> Gerek yok. Ya ne yapmış lan? Beni dövmüş, soymuş ama oğlum beni. Ne yapmam gerekiyor şu an tam olarak peki? Yine internetten bakmalı mıyım? Gördüm abi seni.